Haberler, haberler, haberler. Merhaba arkadaşlar, ben Gri. Evet, bugünkü sizlerle beraber benim canım ama canım kardeşim Sasuke'yi çağırıyorum. Sasuke gel yavrum, Sasuke.
Hayırdır birader, sıkıntı mı var?
Yok birader.
He?
Sadece sana bir şey sormak için.
Vurayım mı lan?
Vurmana gerek yok. Ben sadece...
Vurayım mı? He? He?
Yapma lütfen. Bak can kaydediliyor hepsi.
Haberler haberler haberler. Saçımı taradım.
Vay be, bütün dünya öğrendi senin saçının güzel olduğunu. Aferin sana.
Bak elimi de yıkadım. Aa, elimi yıkadım.
Tabii kadar önden çekil.
Aa, elimde silah var şu anda.
Tamam abi. Abi.
Bana abi demeyi unutmayın.
Niye? Ben senden elli, ben elli yaşındayım, sen ise kırk dokuz kırk sekiz.
Ben on altı yaşındayım, ben senden büyüğüm matematiksel. Haberler.
Matematiği biliyor ki bu.
Ben mat
Matematiği bilmiyorsun daha sen.
Ben yedi yaşındayım. yedi ile dokuzu toplarsak bir eder. Sonuç, sonuç.
Bakın matematiği bilmeden çocuk ortada.
Hayır bak. Bak bak kimliğim burada bak. Kimlik. Ellerimi yıkadım, suratımı yıkadım, saçlarımı yıkadım.
Size şehrimizi göstereyim. Biliyorum darmadağınık ama ne bakıyorsun birader? Ne bakıyorsun? Şehrimizin kurtulması için lütfen like atın. Şaka yaptım ey. Kötülerin lordu Kara Büyücü. Kara Büyücü ne düşünüyorsun? YouTube kanalımız hakkında.
Şehri ele geçireceğim ve benim olacak. Ve like atmayı unutmayın.
Kara Büyücü.
Ben çok ciddiyim. Evinize basarım.
Abi tamam, sakin ol ya. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Hoşçakalın.